İşte size kampanyalı seccadelerim. Şöyle hemen kesiyorum. Paketimi açıyorum, size göstereyim. Üstelik indirimde tane dört yüz lira olan bu seccadeler üç yüz elli liraya indi. Beşli alımlarda beş tane seccade bin yedi yüz elli lira. Bakın her rengi var. Şöyle açık halinde gösterelim. Siyah renklerini de göstereyim sizlere. İstediğin rengi seç, beğen, al. Dünyanın her yerine kargo. bin yedi yüz elli liraya beş tane seccade, beş tane. Gördüğünüz gibi ekru üzerine her rengi var. İsterseniz siyahı da var. Siyahları açalım, göstereyim size. Hemen siyahını da açıyorum. Bunlar saten ürünlerdir. Tamamı gerçekten çok güzel. Şu şekilde nakışlı. Bakın muhteşem bir ürün. Her renk, arkası astarlı, içi elyaf dolgulu. Çok güzel. Bunlarla bohçalar yapıyorum. Sık sık sayfamda paylaşıyorum. Hediyelik bohçalarda çok şık oluyor biliyorsunuz. Bakın yine rengarenk ürünler. Şu morun güzelliğine bakar mısınız? Hepsi birbirinden güzel. İster siyahta, ister siyahta ürün seçin, ister ekruda, isterseniz daha kadife seccadelerim var. Onları e, ayrı bir çekimde size gösteririm. Hemen siyahların renklerini size göstermeye devam edeyim şöyle. Her rengi var. Bunlarla isterseniz damat setleri yapabiliriz. Özellikle erkekler için hediyelik setler yapıyoruz. Açık renkleri hanımlar için kullanıyoruz. Sizler de dünyanın her yerinden sipariş verebilirsiniz. İstanbul'un ceyizi farkıyla ben Melek sıfır beş yüz bir üç yüz elli dokuz yirmi dokuz seksen sekizden sipariş oluşturabilirsiniz. Dünyanın her yerine gönderiyorum. bin yedi yüz elli liraya beş tane seccade. bin yedi yüz elli liraya beş tane seccade alabilirsin. Ya da ben sana bohçalar yapıp gönderebilirim. Hediyelik setler, pudra, mor, pembesi, mavisi, istediğin rengi seç. İster siyaha, ister ekruya, böyle istediğin renge ben hazır başörtüsünü, havlusunu, patiğini, sen ne istiyorsan nevresimine, pikesine varana kadar hediyelik ürünlerini aynı renkte, aynı tonlarda hazırlar, sana bohçalar gönderebilirim. İstersen böyle tek tek al, istersen kampanyalı olarak al. Dünyanın her yerine ürün gönderiyorum. Çeyiz ürünlerinde de elimde her şey var. Özellikle bana WhatsApp'tan yazmayı unutmayınız. Çok güzel bir de yeşilim var. Bakın su yeşili liflerle, patiği, babeti, her şeyi, her rengin devam ürünü vardır. Gönül rahatlığıyla sipariş verebilirsiniz. Gelin çeyizleri, damat çeyizleri hepsi bizde. Sizler için çok güzel ürünler hazırlamaya devam ediyorum.
Bu ürünleri kaçırmayın. Bunlar tekli seccadeler. beş tane seccade bin yedi yüz elli lira, tane üç yüz elli liraya geliyor. dört yüz değil üç yüz elli.